Karanlık bir ormanda yankılanan çığlıklar, soğuk rüzgarlarla birlikte kaybolan masum hayatlar. 20. yüzyılın en korkunç seri katillerinden biri olan Andrei Chikatilo'nun hikayesi, insanlık tarihine kara bir leke olarak kazındı. Onun karanlık dünyasına yolculuk ederken hayat hikayesinin trajik başlangıcını, kanlı suçlarını ve nihai çöküşünü keşfedeceğiz. Öncesinde hala Gloob'a abone olmadıysanız abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yoksulluk ve açlığın gölgesindeki çocukluğu. Andrei Romanovich Chikatilo 16 Ekim 1936'da Sovyetler Birliği'nin Ukrayna bölgesindeki Yablueç köyünde doğdu. Annesi Stalin yönetimi altındaki kıtlık ve baskının penceresindeydi. Açlık, soğuk ve ölüm bu dönemde sıradan birer gerçeklikti. Chikatilo'nun çocukluk yılları Holodomor adı verilen ve milyonlarca insanın açlıktan öldüğü felaket dönemine denk geldi. Andrei'nin ailesi son derece yoksuldu. Ekmek bulmak bile büyük bir mücadeleydi. Babası Roman savaş sırasında Almanlara esir düşmüş ve Sovyetler tarafından hain ilan edilmişti. Bu durum Chikatilo'nun ailesini toplumun en alt tabakasına itti. En sarsıcı anılarından biri annesinin ona abisi Stephen'ın açlıktan komşuları tarafından kaçırılıp yenildiğini söylemesiydi. Bu hikaye gerçek mi yoksa annesinin hayal gücünün bir ürünü müydü asla netleşmedi ancak Andrei'nin ruhunda derin izler bıraktığı kesindi. Sosyal dışlanma ve cinsel saplantılar Chikatilo'nun çocukluğunda içine kapanık ve utangaç bir çocuk olmasına neden oldu. Fiziksel olarak zayıf ve okulda alay konusu oluyordu. Üstelik yatağını ıslatması ve annesinden sürekli şiddet görmesi onu oldukça fazla etkiliyordu. Ergenlik yıllarında yaşadığı cinsel problemleri de özgüvenini tamamen yok etti. Akademik olarak başarılıydı ve üniversiteye gitmeyi hayal ediyordu. Ancak ilk üniversite başvurusunda başarısız oldu ve bu onun hayata karşı duyduğu nefreti artırdı. Yine de yılmadı. Rostov Üniversitesi'nde Rus dili ve edebiyatını okumayı sonunda başardı. Chikatilo mezun olduktan sonra öğretmen olarak çalışmaya başladı ancak okulda çocuklara karşı uygunsuz davranışları nedeniyle birçok kez işten çıkarıldı. Yine de öğretmenlik mesleğine farklı okullarda devam etti. Bu dönemde evlendi ve iki çocuğu oldu. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir aile babasıydı. Ancak içinde gizlediği canavar masum hayatları söndürmek için fırsat kolluyordu. Cinsel tatminsizlik, güç gösterisi ve şiddet onun en büyük dürtüleriydi. İlk cinayet ve kaçış. Chikatilo'nun suç kariyeri 1978'de 9 yaşındaki Lena Zakonavata'yı kandırarak ormana götürmesiyle başladı. Küçük kıza tecavüz etmeye çalıştı ancak başarısız oldu. Öfkesine yenik düşen Andrei onu vahşice öldürdü ve cesedini nehre attı. Polis bu cinayeti çözmekte başarısız oldu ve yanlışlıkla masum bir adamı suçlu ilan etti. Alexander Korechkona isimli bu kişi idam edildi. Chikatilo ise hiçbir şüphe uyandırmadan hayatına devam etti. Bu hata onun 10 yıl boyunca özgürce cinayet işlemesine zemin hazırladı. Cinayetlerin artışı. 1980'li yılların başlarında Chikatilo'nun cinayet serisi ivme kazandı. Çoğunlukla tren istasyonlarında kurbanlarını seçiyor, onları tenha ormanlara götürüyor ve orada dehşet verici yöntemlerle öldürüyordu. Kurbanlar arasında kadınlar, çocuklar ve gençler vardı. Her cinayet onun içinde bastırdığı şiddet ve sapkın Dürtülerini doyurmak için tekrarlanan bir ritüeldi. İşlediği suçlarda kurbanlarını boğuyor, bıçaklıyor ve vücutlarını parçalara ayırıyordu. Onun için öldürmek sadece bir suç değil, cinsel tatmin sağlayan bir ritüeldi. Sovyet polisi ard arda kaybolan insanlar nedeniyle büyük baskı altındaydı. Ancak Sovyetler Birliği'nde seri katil kavramı resmi olarak kabul edilmiyordu. Devlet böyle hastalıklı suçların kapitalist batıya özgü olduğuna inanıyordu. Bu ideolojik tutum soruşturmayı daha da zorlaştırdı. Polis cinayetlerin izini sürmek için büyük bir soruşturma ekibi kurdu. Chikatilo ise zekice hareket ediyor, iz bırakmıyor ve sıradan bir vatandaş gibi görünerek polisin şüphelerinden kaçıyordu. 1990 yılında bir polis memuru Chikatilo'yu tren istasyonunda şüpheli bir şekilde dolaşırken fark etti. Onu izlemeye başladı ve bir süre sonra gözaltına aldı. Üzerinde kan lekeleri vardı ve elbiseleri parçalanmıştı. DNA analizleri suç mahallerinden alınan kanıtlarla Chikatilo'nun kanını eşleştirdi. Suçlarını itiraf ettirmek kolay olmadı. Ancak ünlü Sovyet psikiyatrist Alexander Bukhanovsky'nin yardımıyla 52 cinayet işlediğini detaylı şekilde itiraf etti. 1992 yılında yapılan dava Sovyet hukuk tarihinde büyük yankı uyandırdı. Mahkemeye cam bir kafeste çıkarılan Chikatilo, basının ve mağdur ailelerin nefret dolu bakışları altında yargılandı. Zaman zaman garip davranışlar sergileyip delirmiş gibi görünse de mahkeme onun tamamen aklı başında olduğuna karar verdi. 52 cinayetten suçlu bulunarak ölüm cezasına çarptırıldı. Mahkeme salonunda soğukkanlı tavrını hiç bozmadı. 14 Şubat 1994'te kurşuna dizilerek idam edildi. Andrei Chikatilo insanlık tarihinin en karanlık figürlerinden biri olarak hafızalarda kaldı. Onun hikayesi yoksulluk, travma ve psikolojik çöküşün bir insanı nasıl bir canavara dönüştürebileceğinin korkunç bir örneği olarak akıllara kazındı. Rostov kasabının kanlı geçmişi insan doğasının karanlık yüzüne bir ayna tutarak tarih boyunca unutulmayacak bir hikaye olarak kalmaya devam ediyor. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bölümde görüşmek üzere.